Merhaba arkadaşlar. Ee, Bugün e, Minecraft video serimize kaldığımız yerden devam edeceğiz. Yine mi yağmur yağıyor? Ya bir zahmet. Yeter abi ya. Arkadaşlar e, şunu artık ben hile olarak görmüyorum. Çünkü yağmur direkt oyun kalitesini sıfıra indiriyor. Hile diye geçiyor. Fakat ben hile olduğunu düşünmüyorum artık. Veya hile ise de hile kullanacağım yani. Yapılacak bir şey yok. Ee, şimdilik bakalım setimiz e, koruma dört. Oo. Bayağı iyi setimiz. Bunu da giyelim. Bunu niye giymedik ki? Ha, altın. Ee, şimdi bu videodaki amacımızı ben size söyleyeyim arkadaşlar. Ee, Netherite set yapmak. Ee, birazcık kanka kasma. Oo, kafayı yiyeceğim. Ee, birazcık yün toplayacağız. Sonra e, Nether'a gideceğiz. Servetim falan var mı? Benim servet üç varmış lan bunda. Tam bunu kullanırız. Ee, Netherite set yapacağız. Bu videodaki amacımız o. O zaman ben yün toplamaya başlayayım. Arkadaşlar e, biraz loot yaptım. Şöyle göstereyim size. E, yalnız Bastion'a gittim. Öyle loot yaptım, onu diyeyim. E, Nalbant şablonu lazım çünkü onun içinde yani e, Bastion'a veya Fortress'a gitmem lazım. Bir de şunlardan aldım biraz. Yani Netherite çıktı sandıktan. E, başka ne oldu önemli? Şunlar var. O kadar yani. Başka şu an önemli bir şey yok. Şimdi bakalım elmas varsa şu nalbant şeysilerini çoğaltacağım. Yoksa sıkıntı, evet sıkıntıymış. Ee, nasıl yapacağız arkadaşlar? Netherite set yapamayız. Bir tane netherite'ımız var. Burada da şeyimiz var desek. Ee, tam bunda sıkıntı yok fakat e, nalbant şablonu lazım. Onun için e, netherite eşyalar mı yapsam sadece veya gidip şimdi elmas mı kazsam? Elmas kazmak daha mantıklı. Gidip elmas kazıp geliyorum. Bu video çok uğraş verici olacak bu arada. Evet arkadaşlar, e, saati gösterdim mi bilmiyorum ama bayağı bir süredir madendeyim ve en sonunda bir tane şey bulabildim. Ee, çok kötü oldu bu. Şöyle yapsam. Aynen tamam. Ee, abi nereden geliyorsun yine? Şimdi kanka yeter. Heh. Arkadaşlar şimdi e, buradaki elmastan kaç tane çıkacak? İnşallah fazla çıkar ya. Bunda da servet üç var. İyi yani, bayağı iyi şu an. Böyle bir kazmamızın olduğunu bile bilmiyordum ben. Bayağıdır girmiyorum çünkü server'a. Hadi kaç tane atıyor?
Birkaç saatin karşılığı bu mu kanka cidden? Neyi atalım ki? Pusulaya atalım mı? Atmayalım. Demir kılıç at. Ne arıyorsa o da zaten. Bir tane mi var cidden? Lapis falan var. Allah, servetle kırdık hayvan gibi lapis gelecek şimdi. Şunu da kıralım da. Bakalım etrafında daha olabilir. Ben inanmıyorum bir tane olduğuna. Ya yeter kanka, cidden bir tane olur mu ya? Saçmalıyorsun Mojang, bu ne? Tamam arkadaşlar, ben bulunca tekrar başlatırım belki. Evet arkadaşlar, elması buldum. Videoyu fazla... Oha, orada da elmas varmış. Tepede bir şey var mı diye bakacakken elmas gördük, güzel. Ee, şunu şöyle koyalım. Bu arada e, bu elimde meşale tuttuğu zaman gece gece görüşü veriyor. Öyle bir mod indirmiştim. Çok O P bu arada. Çok fena işime yarıyor açıkçası. Bakayım. Şu anlık görünürde üç tane var. Bundan üç tane attı. Bundan da üç tane, güzel. Bundan da attı bir miktar. Bayağı iyi. Çünkü şu an tepede de var. Tepeye de gideceğiz. Ee, şuradakini de alalım. Neyle çıkabiliriz tepeye ki? on elmasımız olmuş. İyidir. Güzeldir. Şu gold bloklar ne arıyorsa orada. Nerede o? Heh, şurada. Şöyle. Bu arada bir sonraki elmas bulduğum yerleri koymayacağım. Çünkü videonun çok uzun olmasını istemiyorum. Netherite bulduğum yerleri koyacağım. Çünkü netherite kazmaya da gideceğiz. Kazmayacağız daha doğrusu. Patlatarak şey yapacağız da. Aa, bakır. Bakır bu katmanda ne arıyor ayrıca? Evet, bir tane var. Şaşırmadım ama. Üzdü açıkçası. on tane vardı. on dört olmuş olsun. on bir mi? Kanka cidden bak, servetle kazıyoruz ya. Arkadaşlar bu serveti bir buff getirmeleri lazım.
Evet arkadaşlar, bütün materyalleri topladım. Dur bakayım. Heh, tamam, on altıdayız. Şöyle biraz ilerliyorum. Şuraya yatak koyacağız ve patlatıyoruz direkt. Evet, ilk yatağı patlatıyoruz. Şöyle koydum. Şunu da koydum ve netherite çıkıyor mu? Çıkmadı galiba. Video başlattım mı? Evet, başlatmışım. Çıkmadı. Ben çıkınca video başlatırım. Evet arkadaşlar, bir tane daha buldum. Ya bir tane daha buldum diyorum. İlk buluşum aslında da. Ee, ikinci patlatışta falanız galiba bu arada. Bayağı da hızlı bulduk. Ya iki mi üç? üç galiba ya. Aynen üç olması lazım. Şöyle hızlıca çıkalım tepeye.
Şimdi inşallah fazla vardır diyelim. Çünkü evde netherite bir tane desek orada şu an iki tane olmuş oluyor. Şu an toplam iki tane evde netherite var. Şunu da alınca tabii ki de. Ee, bir de burada var netherite. Antik kalıntı. Netherite diyorum da. Şu an antik kalıntı. Daha sonra netherite külçesi oluyor. Evet bakın gördüğünüz gibi buralarda da olabiliyor böyle şeyler. Yani arkadaşlar maden bulduğu zaman, bulduğunuz zaman illaki etrafını kazın. Yani çıka, çıkma ihtimali çok yüksek. Bunun da etrafını kazayım, kazayım. Belki çıkabilir yani. Şu an her türlü şansa... Kanka ne yapıyorsun ya? Vallahi bak. Şanssızlık arkadaşlar. Hayvan gibi büyük bir şanssızlık var şu an map'te. Ben bulunca tekrar başlatayım. Arkadaşlar yataklarım bak tamamıyla bitti, görüyorsunuz. Bulduğum yere bakar mısınız? Görünürde beş tane netherite var. Kazalım direkt, belki daha fazla bile olabilir yani. Oo, saat de geç oldu bu arada bayağı. Bakayım iki buçuk gibi bir şey. Bir buçuk saattir Minecraft oynuyorum. Bir buçuk saattir video çekmeye çalışıyorum arkadaşlar. Bir like atarsınız ya. Bu yarın yüklenir herhalde, bilmiyorum. Yarın okul var mı? Yarın okul var galiba. Okuldan gelince izlersiniz. Herhalde, bilmiyorum. Erken yükleyebilirim. Yani yaş kitlemde ya beni izleyenlerde okulu bitiren kişiler yoktur herhalde. Yani o imkansız bir şey direkt. Ee, kaç tane çıkıyor? Şurada var mı? Ya aga be. Olması lazımdı ya. Kaç tane eksik olacak? Ben onları da toplarım. Bir hesaplama yaparım şimdi. Mükemmel matematiğimle. Şöyle gidelim. Ha, görmedim sandınız değil mi? Burada da var. dokuz oldu bu. Ee, bir tane daha alırsam bitiyor galiba. Son bir tane kaldı galiba. Bakayım. dört, sekiz. Ee, evde bir tane var. İki tane daha var. dört, sekiz, on iki. Bitti galiba arkadaşlar. Bir hesaplayıp geleyim. Arkadaşlar şu anda tabletin şarjı on beş. Çok büyük sıkıntıdayım. Hadi kanka, hadi hızlı ol. Tamam, bitmiş sayılır. Demirci masası <laughs> yapmamız lazım ama. Ee, hızlıca şuradan bir odun alalım. Kanka sen geliver.
Buradan hızlıca crafting table da yok, yandık. Ee, on iki artı evet on altı tane. dört, sekiz, on iki aynen arkadaşlar. Tam yetiyor. Şuraya demirci masasını koyup şuradan setleri de alayım. Setleri kullanmamıştım bu arada fazla canı gitmesin diye. Oh, bir dakika, en önemlisini unutuyorduk. Sen de gel kanka. Ee, şuradan demirci masası hızlıca. De-, dem-, demirci masası. Heh, tamam. Demirci masamız doldu arkadaşlar. Şöyle koyalım bunu buraya. Ve evet. Hepsini basabiliriz artık. Basamayız artık. Çünkü altın yok. Altın. Şunları çevirelim. Ee, çevir şunları. Çevirebilir misin hızlıca? Bak sabahtan beri tıklıyorum ha. Şuradan arkadaşlar. Evet. Tam dört tane çıktı be. Oh. Tam bir netherite set yapıyoruz arkadaşlar şu anda. Gözlerinizin önünde. Şunu da koy-, koyabilir miyim? Tak. Tak. Heh. Tak. Tak ve tak. Oh arkadaşlar bitirdik. En sonunda görüyorsunuz. Şöyle şuradan da göstereyim. Evet görüyorsunuz. Şunu çıkarıp bir S S alır mıyım ben buradan? Alırım tabii ki de. Ee, abone olup like atmayı unutmayın. Benim hızlıca videoyu kapatmam lazım. Çünkü şarjım yok. Videoyu yüklemem lazım bir de. O zaman, e, lütfen like atın. Bayağı bir uzun süre uğraştım çünkü. Bay bay.